Evet, bence burada en güzel sonucu Bahadır Bey'le bizimkini bir kenara bırakıyoruz. Derya Hanım'ın bir mutfaktan da yıllardır bu işin içinde bulunan bir hanımefendileri daha bizlere yıllardır yemek kültüründen evimizde hanımefendiler bizi besliyor. Eşimiz olsun veyahut da Bahadır Bey de inanıyorum ki burada mutfağı Derya Hanım'a bıraktığı için. Buyurun Derya Hanım, sizden başlayalım.
Kesinlikle.
Ben de İzmir tulumuna yakın bulduğum için bu peynirden başladım. Gayet lezzetli. Bizim peynir kültürümüz de çok iyi gerçekten ülkemizde. Ama ben bu peyniri de gerçekten çok lezzetli buldum.
Hatta şu baton ekmekle <chuckles> denendiğini
Kesinlikle bütünleyince çok daha iyi.
Değil mi?
Fransızların bize göre üstünlüğü burada. Şu baton ekmek
<chuckles>
Süper.
apayrı bir tat
Katılıyorum.
Lezzet.
gerçekten.
Kesinlikle.
Bu peyniri güzelleştiren tat burada.
Bak hata yapmıştık. Tarihçilik bu işi çözmüyor. Gördün mü? Bir anda hem Bahadır Bey'in hem de Derya Hanım'ın ortak fikirleriyle birlikte ne güzel fikir ortaya çıktı. Bir de şu düşünmek lazım. Bahadır Bey biraz daha Kars yöresinin doğal olarak Elazığ bölgesinin o kültürü biliyor ama
Sen bunu al.
bence işin bir de 35,5 İzmir kültüründen Karşıyaka kültürünü unutmamak lazım. Karşıyaka'nın da zaten özellikle İzmir tulumu ve Ege tulumundan dolayı da müthiş bir Derya Hanım tespitini yaptı. Bence damak zevkimizi neler olduğunu gelenler kendinize göre değerlendirirsiniz. Son kez eşime bırakıyorum. Hadi bakalım Meryem Hanım, sen ne diyeceksin?
Evet, ben de bu peyniri denedim. Evet, güzel. Damak zevkimize çok uymasa da ben beğendim açıkçası. Dediğimiz gibi ekmekler bir üstün daha güzel diye düşünüyorum. Bizim de güzel olabilir ama evet, unu da güzel, ekmek de güzel, baton olarak. Peynirleri diğerlerini tadacağız. Bakalım nasıl olacak. Güzel görünüyor tabağımız. Tavsiye ederiz.
Evet.
Buyursunlar, gelsinler.
Bence en güzel yorum yaptılar.
Çıkın çıkın gelin.
Ben tüm bundan sonra bu güzel güzide topluluğun önerdiği peynirlerden tatmaya çalışacağım.
Evet. Ah, bak şu seninki. Bak şu.
Ben daha çok biliyorsunuz tarihin içinde kalan biri olarak yemek lezzetlerinden uzak kalmıştım.
Bu evet, dediğim güzelmiş ama.
Ama bu gün çekimler sırasında gerçekten dostlarımızın kattığı bu gurme lezzeti, gurme tadı ve buranın da zaten Lyon'un da bu açıdan da bir mutfak olması açısından son derece önemli.
Bu da şey, Hollanda peyniri gibi, Roquefort. Küflü peynir var arasında. Lezzetli. Çok güzel.
Evet, bak bir anda, evet teşekkürler, bir anda şaraplarımızla birlikte bu Yemeğimize tadımlı devam ediyoruz. Tavsiye ederiz. Buraya geldiğiniz zaman sadece bir kültürel olarak tarih, kültür, turizmi açısından düşünmeyin. Gastronomi mutfağı son derece önemli ve burada da tüm yapmış olunan gelinmeden önce incelediğim yorumlarda da en önemli merkezlerden biri bu Paul'ün mutfağı olarak da tanımlanan merkeze geldik. Adeta bir gastronomi hali olarak görecek olduğunuz dükkanlarda biz de size bilgi vermek için paylaştık. Umarım siz de geldiğinizde beğeneceğiniz tatlarla karşılaşırsınız. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.